Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza ve şöyle köyümüze hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım sevgili dostlar. Biz bugün köye geldik arkadaşlar. Geldik. beş dakika oldu. Hemen içeri girdik, daha eşyalarımızı koymadan şeyciler geldi. Beyaz eşyacılar geldi arkadaşlar. Beyaz eşyalar geldi hemen. Bu da geldi. Bakın şöyle bir su doldurduk. Annemler suyunu içti. Serinliyor burada. Şöyle bir, bir girelim bakalım. Beyaz eşyalarımız geldi arkadaşlar. Şöyle.
Zamanlarımız da nasıl güzel oldu değil mi? İçeri girdik.
Vallahi biz girdik.
Daha şey yapmadan, valizlerimizi koymadan geldik.
Adamlar geldiler. Şöyle bakın. Beyaz eşyalarımız geldi. Bu buzdolabı.
Bitmiş bu.
Ha.
Sen mi kapattın?
Yok, bitmiştir, ayarlamıştır.
Hmm.
Şöyle beyaz eşyalarımız geldi arkadaşlar. Buzdolabımız şu. Şöyle göstereyim size. İyi, güzelmiş. Buraya yeter.
İyi, güzel.
Geniş. İçi falan da güzel. Bakın şöyle rafları.
Şimdi yapsana güzelce açayım.
Şu buzluğu. İyi, içi geniş, güzel. Buraya yeter.
Ne?
İ- İçi güzel ve geniş diyorum. İyiymiş.
Güzel.
Sebzeliği falan çok güzel. Geniş. Sebze bölümü. Kahvaltı bölümü. Şuralarda rafları. İyi, bayağı da rafı varmış.
Kapıdaki misafirimizi çekelim gitmeden.
Çektim onu da ha.
Misafir gelmiş. <laughs>
Aynen. Bizle beraber o da geldi. Çok güzelmiş ama modeli de güzelmiş.
Güzel canım.
Arçelik arkadaşlar.
Güzel.
Şöyle şurada da hemen bulaşık makinamız.
Nereye kaldım?
Bu da en son çıkan. Reklamlarda görüyordum. Benim haberim yoktu.
Değil mi?
Otomatik kapı açma teknolojisi diyor. Bulaşık makinesi kurutmaya geçtiğinde kendi otomatik kapısını açıyormuş arkadaşlar.
Ben de atıyorum ha.
Ha. İyi, programları falan çok iyi. Bizim köyde burada kullanacağımız zaten hızlı programı var.
İyi. Evet. Evet.
Mini programı var. Bir saatte, e, yarım saatte kullanacağımız, bakın. Şöyle bir çalıştırdılar, hemen içine su koyup çalışıyor mu çalışmıyor mu diye denediler.
Ama tuz falan şey yapmadım.
Ha, onları koymadılar.
Neyse biz koyarız zaten onlar bizim tuzumuz.
Hmm.
Onları yanına koyarız.
Biz ayarlarız onu aynen.
Bunları.
İyi, güzelmiş ya, bu da güzel. Bu da Arçelik'ten alınmış arkadaşlar. Böyle beyaz eşyalarımız da gelmiş oldu. Mutfağımız tamamlandı. Salonumuz tamamlandı. Artık şöyle.
Artık bir şey kalmadı burada.
Değil mi? Vallahi. Bakın. Tamam, beyaz eşyalar da yerine alınca şey.
Mutfak tamamlandı.
Yalnız bitti.
Mutfak bitti.
Güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Buzdolabı şey de güzel.
Şu, şu tahtalar falan nereden çıktı iki dakikada ya?
Bu şey e, makinenin altına koymuşlar, altına üstüne.
Ha.
Şey köpüklerin arasına koy.
Ha ha ben de diyorum nereden çıktı bunlar? İyiymişti şunlar. Sağlam tahta.
Evet, dursun lazım olur.
Ne vermişler bir de şöyle.
O ne?
Bulaşık tableti vermişler. iki üç tane var işte içinde.
He.
üç taneymiş ha.
İyi dursun, o da oranın nasip olsun.
Aynen böyle işte arkadaşlar. Allah. Klozetimiz falan takılmış. Geçen babam geldiğinde annem videoda çekmişti arkadaşlar. Klozet falan takılmış.
Sehpamı gördün mü?
Sehpaya doğru gidiyorum, bakayım aksesuarları falan koymuş annem.
Yine bak şu işte Mehmet şurada. Bu var dedim. Duruyor.
Ha, tamam onu şey yaparız, ayarlarız.
Onu oraya koy. Kullanacağımız zaman koy.
Ha iyi, sehpa da güzel bak. Mermer desen. Ha bunlar tekerlekli miymiş böyle?
Evet.
Ha bak ben bunu bilmiyordum. Tekerlekliymiş.
Bu da buzdolabının ağzı bilmem ne.
Ne?
Olmazsa olmazı buzdolabının yanında.
Aynen, buzdolabının yanı ne için kullanılır?
Olmazsa olmaz.
Tepsiler, sinileri koymak için kullanılır.
Olmazsa olmazımız o.
Doğru.
Şu ne?
Onu da koy kenara ya.
Koyalım.
Şimdi lazım olmaz da. Hani şeyin, bulaşık makinesinin kaymaması için.
Camı da açtım havalansın.
Evet, biraz havalansın.
Nasıl serin buralar değil mi?
Evet vallahi iyi.
Yok ya ben burada oturuyorum.
Hmm. Yukarısı şey. Evet, telefona bir bakalım. Evet, Ankara'dan şöyle arkadaşlar ocak arkalığımız vardı. Bakın onu da getirdik. Şöyle ocağımızın arkasına koyduk. Takipçilerimizden yazmıştı herhalde Tülay abla, onun arkasına ocak arkalığı alın, duvarınız batmaz diye. Ben de var demiştim. Onu bugün getirdik. Şöyle güzelce koyduk bakın ocak arkalığımızda.
Şu boruyu da kapatacağız şeyini.
Oldu.
Babam boru yaptı. Güzelce kapatacak.
Hı hı. Ora kapanacak.
Aynı şunun renginden.
İlk kapanınca da güzel olur zaten şöyle.
Hı hı. Güzel olur evet. Güzel oldu ya.
Oldu oldu, güzel oldu vallahi.
Uğraştık ama değdi ya.
Değdi. Bir de serin ki bura arkadaşlar, bir güzel dışarısı yanıyor sıcak.
Evet, bu çok serin. Vallahi çayımızı Mehmet burada içelim.
Ana. Aynen yapıp indirelim.
Hı.
Hatta burada da, gerçi burada da yaparız.
Yapalım.
Niye burada yapmıyoruz ki?
Burada da yaparız. Şimdi çay şey yukarıda hepsi.
Ha.
Hı.
Serince vallahi iyi olur, burada yapalım, yiyelim.
Yani şeyi de açayım da açık. Şey
Evet şöyle üst kata çıktık arkadaşlar. Havada bir sıcak. Fayanslar nasıl yanmış yerin. Abo. Şöyle.
Yukarı çıktık artık biraz karnımızı doyuralım. Annem patates falan kızartayım dedi arkadaşlar. Ben de dedim yumurta yap, yumurta yiyelim.
Çok acıkmışım evet.
Vallahi acıktım, hiç patates kızartmasını şey yapamam. Bekleyemem. Çayımız oldu arkadaşlar. Çayımızı demledik güzelce. Şimdi
Çaysız olmaz ama.
bir yumurta yapalım. Tabii çaysız olmaz. Yumurta yapalım. Güzelce yumurta yeriz. Burada üst katımız. Alt kat daha serin ama değil mi?
Tabii orası sarı.
Allah, alt kat daha serin.
Orası sermeden.
Orayı yazdık, bırakıştık.
Hı hı.
<laughs> Vallahi.
Kışın da sıcak oluyor ama orası.
Değil mi? İyi olur.
Bazen giriyorduk da daha büyük olduğu halde yüzümüze yani böyle bir şey vuruyordu.
Ha. Şimdi daha iyi olur vallahi.
Çok güzel oldu. Vallahi gerçekten.
Şu saatte doğru mu? Saat kaç? İkiye gelmiş.
He?
İki çeyrek geçiyor.
Sabahleyin kahvaltı yapmadık doğru düzgün. Şey,
Gelirken simit aldık arkadaşlar. Birer simit öyle yedik. Ondan sonra sabah ben kalkınca tabii çay içtim. Çay. Annem demlemiş babamı da. Ondan sonra çayı şey yaptım. İçtim. Bir şey yememiştim. Yolda artık iki simit aldık. Onu yedik. Öyle geldik vallahi.
açamadım.
Bir yumurta yapalım şöyle güzelce. Şu kahvaltılık sos aldıydık. Bak o da çok güzelmiş.
He, güzel bir şey.
Çok hoşuma gitti.
Bir de halk ekmeği aldık ya şimdi nasıl güzel sürünür.
Oo, mis gibi.
İyi olur.
Vallahi. Biraz da reçel koyacak annem. Alt katın dolabını falan daha açmadık arkadaşlar onu. Kullanacağımız zaman açacağız. Adam de, ne dedi? dört dört saat mi açık tutun dedi. Bir şey dedi orada da anlamadım ben.
İşte açık dursun dedi. Yani dört saatte şey olur dedi. Olur dedi.
Yaz kış ayarını yapıverdi. Derecesini.
Yani öyle işte.
Bulaşık makinesini bir kerelik bir çalıştırdı.
Bulaşık makinesi iyi. İlk gösterdi o benim kafama yattı.
Evet vallahi de iyi, programları çok iyiymiş arkadaşlar. Buradaki bizim Siemens'in bak bu en düşük
Bu çok yıkıyor ya. Çok şey yapıyor.
üç yok bir saat bir ve üç mü var bunda?
İki program.
Tam iki program kaçar saat?
Üçer saat, dörder saat neredeyse.
En düşüğü üç saat diye biliyorum. Doğru, üç saat.
Üç saat.
En düşüğü arkadaşlar. E, bu hiç kullanışlı değil yani. İki programlı falan alacağınız zaman aklınızda bulunsun.
Ben ne bileyim hani dedim köy yeri iki programını alayım hani çabuk şey yapsın diye.
Hı hı.
Öyle düşündüm. Ama bir acil şeyler de iyi, çok güzel yıkıyor ama. Yıkaması çok güzel.
Yıkaması güzel çünkü şey.
Ama böyle hani acillerde böyle bayramlarda bardak çatal çok oluyor ya. O zaman işte şey yapması sıkıntı yapıyor.
Hı hı.
O dört saatte bitiresiye kadar gelen gidiyor, giden gidiyor.
Aynen öyle. dört saatte güldür güldür güzelce yıkıyor yani, tertemiz çıkarıyor ama üç saat çok fazla.
Neyse. Yok, güzel güzel. Hı.
O yüzden iki program falan alırken muhakkak sürelerini öğrenin arkadaşlar.
Ben bugün zaten de alırken dedim. Ablam dedim bak dedim öbürküden çok uzun yıkıyor. Bana böyle programlı olsun dedim.
Hı. Bu güzel, bu yarım saat var, bir saat var, iki saat var, üç saat var.
Tamam dedi. Hı.
Bir de ekstra e, yedek kurulaması, yedek durulaması var arkadaşlar.
He.
Onları da yaparsan dedi yarım saat falan dedi ileri dedi atıyor dedi. Mesela bir saat yıkamayacaksın, bir buçuk saat yıkayacaksın. Yedeğe basıver, süresini ayarlayabiliyorsun. O yönü de çok iyi. E, çok güzelmiş ya. Ben bulaşık makinesini çok beğendim.
Şimdi evdekinden güzel.
Art, hmm, Arçelik'in. Kurutma esnasında diyor ilk on dakika diyor kurutur diyor. Ondan sonra beş dakikada diyor kapağını açıp diyor kurutma işlemi yapar diyor, atıyor diyor.
Kendi atıyor diyor kapağını.
Ha. Öyle de çocuk, bilmiyorum artık nasılsa.
Yok o da kadın da dedi alırken. Atıyor dedi kendisi dedi.
İyi, ne güzel. Değişik değişik şeyler çıkıyor.
Ee, seneden sene oğlum değişik değişik modeller çıkıyor.
Hmm. Aşağının masası da biraz küçük oldu. Şu masayla değiştirelim diyoruz arkadaşlar, bakalım. Olmazsa bir indirecek biriyle.
Bir hava bir şey yapalım da açık sevmesin de.
Hı.
Onu indirelim. Ondan sonra güzel o aşağıda silelim, süpürelim. Tozunu, toprağını al. Ne kadar bir şey olsa tozlanmış.
Tabii tozlanıyor arkadaşlar.
Hı.
Kapılar kapalı, pencereler kapalı. Nasıl oluyorsa tozlanıyor yani, bu köyde böyle.
Nasıl oluyor? Tozlanıyor. İnce toz var.
Ha, ince bir toz kaplıyor.
Ya, halımını da sermedik ya.
Hı hı.
Ama halıyı sermem daha. Bu sene şey yapmayayım diyor. Daha yapılacak işler var. Dolap, banyo dolaplar takılacak. Öbür tarafta kapı olacak.
Aynen, o taraflar gir çık olunca yani daha çok temizlenir o ev. Daha çok silinir yani.
Daha kapıların önüne mermer olacak.
Evet, doğru.
Oralar açık.
Eşikleri değiştiriyoruz. Kapı eşikleri var ya arkadaşlar. Onları şey yapacağız.
Kapı eşikleri hiç güzel olmamış. Oralar hep açık. Mermer yapıyor. Yaptırıyor Recep Usta oraları.
Buralara hep mermer takılacak arkadaşlar. İşte şu eşik kısımları var ya, kapıların.
Aslında olmaz mermer ama ne yapacağım, mecbur kaldık. Çünkü düzgün olmamış kenarlar.
Hmm.
Çok açık.
Normalde hiç hani ayak şey olmasın, silme olsun dedik. Yapışkan şeyler vardı çok güzel de olmamış ya, yani olmamış.
Evet.
Parkeler düzgün olmayınca artık biz de dedik mermer yaptıralım. İlk başta babam da dediydi ya zaten mermer yapalım dedi.
Evet. Yok dedi.
Biz yok dedik, olmasın, hani düz ayak olsun istedik, geçişlerde şey olmasın.
Ama yine ince yapacak. O kadar kalın yapma.
Ha iyi, en azından oralar kapanır. Çünkü yatak odasının falan şeyi e, zemini, o kapı kısmı olmamış. Açıklık var. Ondan dolayı oraları da mermer yaptıracağız.
Bizim o ar arka tarafın işi duruyor öylece.
İşimiz daha çok. Evet. Arkadan şeyden, kömürlükten kapı açılacak arkadaşlar. Ardiyenin o kısım var ya. Oradan kapı açılacak. Yani çok işimiz var.
Bunlar olsun da ağır ağır bu kadar oldu bitti ya.
Aynen öyle vallahi.
Girdik ya içine, çok şükür tertemiz. Bitti Allah'a şükür.
Kazasız belasız.
Evet.
Allah. Sıcak ama bak Ankara'ya göre gene bir esinti var ama bak burada da.
Orada esinti var canım.
Bak perdeler nasıl oynuyor bak arkadaşlar.
Esinti var.
Ankara'da bu esintinin e'si yok. Vallahi yok. Bak esiyor ne güzel. Oo.
Şurada yiyiver anne. İçeride yiyelim.
Ha olur.
Nerede yiyelim? Burada yiyelim.
Yo yo burada yiyelim serince. Burayı. Ya da televizyon mu izleriz?
Şurada yiyelim de sonra çay içelim.
İyi tamam.
Çayımızı da orada içeriz.
Olur. Kajuyu da getirdik arkadaşlar. İki gün olduğu için şey yapmadım. Ondan sonra babama da sıkıntı olmasın dedim. Şimdi tuvaletini temizle derim, şey derim. <laughs> En iyisi dedim getireyim. O da uyuyor nerelere gittiyse. Yok buralarda kanepelerin arkasında mı artık bilmiyorum. Şöyle kahvaltımızı hazırlıyoruz bakın. Zeytin, peynir, domates. Normal kahvaltılık. Canım bir yumurta istedi nasıl?
Senin köyde olmayacak şeyleri, yemediğin şeyleri burada işte.
Vallahi doğru arkadaşlar bak gerçekten.
He.
Niye yok yumurta yiyorum ya. Yumurtayı normalde de yiyorum.
Yesen de yani o kadar değil.
<laughs> Vallahi köye gelince gerçekten.
Ankara'da şey yemez, makarna yemez doğru düzgün. Buraya gelip makarna yiyecek tutar.
Canım burada makarna ister doğru. Ondan sonra patates kızartalım dediydi. Ben de dedim acıktık. En iyisi yumurta, şöyle ekmek banmalık güzel bir yumurtamız yiyelim. Oh ne güzel esiyor.
Beyaz eşyacılar geldiğinde kapı açıktı. Köpek de içeri girmiş.
Nasıl girmiş değil mi?
Serince yatıyor ha. Annem dedi.
Acaba içeride miydi ki ya? Görmedim ben onu.
Yok içeride değildi anne.
Ya da kapıyı açınca ki.
Kapıyı açınca girdi aynen. Onun, araba geldi ya, arabanın sesine ilk bir uyandı geldi demek ki oradan.
Hmm.
Araba geçti miydi burayı kapının önüne?
Şeye gidiyor. Gülnaz yenge o tarafa dönüyordu. Bağırdım ben burası burası diye.
Ha ondan.
Artık adam gördü.
Kapı açık. Ha. Onlar gelince o da kapıdan içeri girdi.
Hmm.
Annem dedi bir su dolduruver artık dedi. Suyu şey yaptım. Doldurdum. Bir içti bir içti. Nasıl böyle hırlıyor. Sıcaktı hayvan yazık.
Bir de kalkıp da içmiyor daha önüne koydum da öyle içti ya.
Ama yattığı yerde.
Yaptığı yerden içiyor.
Yattığı yerden işte.
Hayvan bile derim hazır istiyorlar.
Vallahi e, ne yapsın sıcakta o da. Allah'a.
Allah'a.
Sıcakta bir şey olmuyor. Hı.
Haydi.
Şöyle. Doğal köy kahvaltımız.
Öyle olsun ne yapalım işte bir karın doyurma değil mi?
Aynen karın doysun şeyde. Sıcakta arkadaşlar, ne yapacaksın artık vallahi. Gelince. Bir de iyice şey yaptık, acıktık, yani kalkmış bak burada. Kaju. Şşt.
Dolaba içeceklerimizi şey yapalım da soğusun.
Koyalım ha. Suyu falan ben koyduydum.
Evet, soğusun.
Suyu falan koydum da.
Da kafam ağrıyor. Ya keşke.
Ağrı kesici.
Hava şey yaptı.
Hmm.
Sıcak soğuk derken.
Dit dit. Dit dit. Kafasına da ne olmuş buraya? Bir, bir su mu damlamış? Bir yeri mi değdirmiş? Ne yapmış?
Girmiştir belki bir yerine bilmiyorum.
Bir yerden su damlamış herhalde. Böyle arkadaşlar. Dışarı çıkamıyor güneş olduğu için. Akşam bir serin olsun da bak şimdi buranın keyfini nasıl sürecek o. Şimdi çok sıcak. Şey yapamıyor, güneşe çıkmıyor. Akşam olsun şu mermerin üstüne yatar artık. Keyif kajunun olur. Şurada şöyle artık yatar. Vallahi her yer şey olmuş. Ekinler biçildi, sarardı. Yeşillikleri gitti artık. Bu sene zaten meyve namına bir şey yoktu. Soğuklar vurdu. Çok kötü oldu meyveler. Allah'a. Böyle işte. İçeri domateslere bak aşağı inince bir ara şey yaparım. Gösteririm sizlere.
Üzümlerimiz falan da güzel olmuş. Allah. Bu sene güzel üzümümüz var değil mi?
İyi.
Bu sene iyi güzel üzümümüz var arkadaşlar. Onları soğuk vurmadı Allah'tan. Onları da vursaydı hiç bahçe diye bir şey kalmazdı herhalde. Oh, haydi bakalım arkadaşlar, bizlere afiyet olsun sevgili dostlarım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Annemle şöyle oturalım. Kahvaltımızı yapalım.
Bir çayımı içeyim, bir çay. Kafam ağrımaya başladı.
Aynen, çaysızlık annem vallahi etkiledi. Çayımızı içelim.
Evet, çay.
Gelirken de diyordum zaten canınız çay istedi diye. Haydi bakalım arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hype puan vermeyi, beğeni ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Birer kalp bırakmayı unutmayalım. Haydi bakalım, Allah'a emanet olun.